Evet, geldik görev sorularına arkadaşlar. Görev soruları on dört yüzde kar zarar problemlerini sizle beraber çözmeye çalışalım. X sayısının yüzde otuz fazlası Y sayısının yüzde X eşittir yüz K olsun. yüzde otuz fazlası yüz otuz K. Y sayısı yüz M olsun. yüzde elli eksi elli M olsun. Sıfırlar gitti. on üç K eşittir beş M olsun. K gördüğümüz yere on üç. K gördüğümüz yere beş P, M gördüğümüz yere on üç P yazalım. Y sayısı X sayısının yüzde kaç fazlasıdır? Bakalım. K gördüğüm yere beş P, X eşittir beş yüz. K, M gördüğüm yere on üç P, Y eşittir bin üç yüz K. Gördüğünüz gibi yüzde yüz fazlası olsa bile bin K oluyor. Demek ki o üç yüz K'da yüzde altmışı yüzde yüz altmış fazlası bir Edirne. üç x bölü beş sayısı dört x bölü yedi sayısının yüzde kaçıdır? Hem beşe hem yediye bölünebilen bir sayıyı x'i yirmi seçerseniz üç çarpı yirmi bölü beş, altmış bölü beş, on iki sayısı dört çarpı yirmi, yirmi nasıl yediye bölünüyor değil mi arkadaşlar? Hem beş hem yediye bölünüyor. X'i otuz beş seçelim. üç çarpı otuz beş bölü beş, beşe böl bir, beşe böl yedi, yirmi bir sayısı dört çarpı otuz beş bölü yedi, yediye böl bir, yediye böl beş, yirmi. yirmi bir sayısı yirmi sayısının yüzde yüzü desek yirmi olur. yirminin yüzde onu iki, yüzde beşi bir olduğu için yüzde yüz beşi. Güzel. Bu da tatlıydı. Mağaza sahibi dükkandaki bir ürünün etiket fiyatına yüzde elli zam yapıyor. Peki bu ürünün zamdan önceki fiyatına satması için mağaza sahibi zamlı fiyat üzerinden yüzde kaç indirim yapmış? Şimdi yüz liralık olan ürünü etiket fiyatına yüzde elli zam yapmış, yüz elli liraya. Şimdi bu ürünün zamdan önceki fiyatına satmak istiyor. yüz liraya satmak için elli lira indirim yapmalı. elli lira da bunun üçte biri değil mi arkadaşlar? O da yüzde üç indirim yapmalı. Güzel. Sadece sarı ve mavi boncuklar bulunan bir torbada sarı boncuklar mavi boncukların sayısının yüzde kırkı, demek ki dört K sarı, altı K mavi boncuk bulunuyor. on sekiz mavi boncuk daha eklenirse altı K artı on sekiz olursa sarı boncukların sayısı tüm boncukların yüzde yirmisi oluyor. Yani o zaman yüzde sekseni artık mavi oluyor. Yani altı K artı on sekiz bölü dört K yüzde seksen sekiz P bölü iki P oranı olmuş oluyor. Aralarında ikiye böldüm bir, iki, dörde böldüm. ikiye böldüm dört. İçler dışlar on altı K eşittir altı K artı on sekiz. on iki K eşittir on sekiz. altıya böldük iki K eşittir üçmüş. İlk boncuk sayısı on K idi. iki K üç ise beş ile çarp on K, beş kere üç on beş olmalı. Sarı boncuklar mavi boncukların yüzde kırk idi. Tamamının, yani burası on K olmalıydı. Hata bizde. Şurası on K olmalıydı. Şimdi içler dışlar yaptığımda on altı K eşittir on K artı on sekiz olmalıydı. altı K on sekiz. altıya böldük, K eşittir üç olmalıydı. on dört K, K eşittir üç için kırk iki. Küçük bir okuma anlama problemi oldu. Bir mağazada iş yeri sahibi üç yüz adet gömlek pantolon sipariş etmiş. Gömleklerin yüzde yirmisi, pantolonların yüzde otuzu defolu çıkmış. Defolu çıkan pantolon ve gömleklerin toplam sayısı elli olduğuna göre defolu olmayan. Şimdi üç yüz eksi yüz x tane pantolon, yüz x tane de gömlek olsun. Ee, gömleklerin yüzde yirmisi, yirmi x'i gitti, seksen x kaldı. Pantolonların yüzde onu, üç yüz eksi yüz x'in yüzde onu otuz eksi on x'tir. Yani iki yüz yetmiş eksi doksan x de bundan kaldı. Şimdi defolu çıkan gömlek yirmi x, defolu çıkan pantolon otuz eksi on x kadardı. Defolu çıkan bu pantolon ve gömlekler toplam elli taneymiş. otuz eksi x artı yirmi x, otuz eksi on x artı yirmi x, otuz artı on x elliymiş. on x yirmi, x eşittir iki imiş. Defolu olmayan pantolon iki yüz yetmiş eksi doksan x, yani iki yüz yetmiş eksi doksan çarpı iki yüz seksen. Bu sorunun cevabı doksanmış. Bence tatlı soruydu ha. Şu parçalamayı yapamazsan bayağı işlemsel yorulurdun. Bir lokantada yemek fiyatlarına yüzde yirmi zam gelince müşteri sayısı da yüzde yirmi azalmış. Günlük kazanç ne olmuş? Bak kardeşim, on liradan on kişiye ürün satıyordum. on iki liradan sekiz kişiye ürün satacağım. yüzde yirmi kayıp ve zam var çünkü. yüz lira kazanırken doksan altı lira kazanıyorum. yüzde dört zarardayım. Üzerime gelmeyin. Bak gayet tatlı sorular. Devam. Yukarıdaki üçgende A D uzunluğunu yüzde elli azaltırsan alanı değiştirmemek için B C uzunluğunu ne yapman lazım? Arkadaşlar şöyle düşünün. A-, yükseklik iki, taban iki, taban çarpı yükseklik bölü iki, alan ikiymiş. Şimdi yüksekliği yarıya indirdim. bir çarpı x bölü iki gene ikiyi vermesi için x'in dört olması lazım. Taban uzunluğu ikiden dörde çıkması demek yüzde yüz artması demek.
Cam ve porselen ürünleri satıyor. Züccaciye bir iş yeri sahibinin sipariş ettiği porselenlerin yüzde yirmisi taşıma sırasında kırılmış. Porselenlerin satışından zarar etmemesi için en az yüzde kaç kar? on liradan on tanesinden yüz lira kazanmayı hedeflerken artık sekiz tanesini on iki buçuk liraya satmalı ki gene yüz T L'si olsun, çünkü yüzde yirmisi kırılmıştı. on liradan on iki buçuğa çıkış yüzde yirmi beş, iki buçuk T L dörtte biridir demektir. Enflasyon neydi? Genel fiyat düzeyinin yükselmesi, paranın satın alma gücünün düşmesiydi. Enflasyon oranı yüzde ondu. Bir yıl önce alınan bir ürün bugün yüzde yirmi karla altı yüz T L satıldığında elde edilen gerçek kar. Şimdi, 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 şimdi. Bir yıl önce alınan bir ürün bugün yüzde yirmi karla altı yüz T L'ye satılıyor. Bu ne demek yüzde yirmi karı? beş yüz T L'ye alıp yüzde yirmi fazlası altı yüz T L'ye satıyorum demektir. Peki benim enflasyonum yüzde on ise benim param yüzde on değer kaybetmiş. Yani, ee, bugün artık beş yüzden altı yüze yüz T L değil, yüzde onu beş yüzün elli T L daha az kar ettim aslında. yüz eksi elli benim asıl karım elli T L oldu. Benim gerçek karım budur. O yüzden enflasyon varsa parayı elde tutmamak lazım. Devam. Bir mağazada bir kazağın satış fiyatı maliyet fiyatına göre yüzde yirmi karla on ik'se değil on iki x'e satılıyor. Bu alış, bu da satış. Satış fiyatında yüzde on indirim yapılırsa maliyet fiyatına göre yüzde kaç kar? Hemen bunları büyütelim. yüz x'e yüz yirmi x olsun ki yüzde on indirdiğimde yüz sekiz x'e indiğimi, on iki x indiğimi sen de gör. yüz x'e alıp yüz sekiz x'e satan biri yüzde sekiz kar elde eder. Teşekkürler. Geldik yine bir başka sorumuza. X liraya aldık, yüzde yirmi beş kar falan. X T L'ye almaya yüz T L al. Tamam mı? Yüzde varsa yüzde yirmi beş karla yüz yirmi beş T L'ye sat. Bak Y bu olsun. Y T L'ye al diyor yüz yirmi beş T L'ye. yüzde kırk zarar et. on iki buçuk, yirmi beş, elli T L yüzde kırkı elli T L zarar et, yetmiş beş T L'ye sat. Z de yetmiş beş. Görüldüğü gibi Y yüz yirmi beş en büyük, X yüz bir küçük, Z de en küçük. Önce Y, sonra X, sonra Z, cevap Ceyhan. İnanılmaz cool bir terazi gerçekten, değil mi? Birebir böyle bir Ö S Y M sorusunda çizilebilecek güzellikte. Eşit kolluğunun terazisinde A kefesinde X, diğer tarafta X artı yirmi kilogram varmış. Bu terazinin B kefesinde X artı yirmi kilogramlık ağırlığın yüzde yirmisi alındığında dengeye geliyormuşuz. Peki X'in ağırlığı nedir? X yerine bir yüz K yazalım, işimiz kolaylaşsın. B'nin yüzde yirmisini al bakayım şimdi. yirminin yüzde yirmisi dört kilogram kaldı orada on altı. yüz K'nın yüzde yirmisi yirmi K. Al yirmi K'sını seksen K kaldı. seksen K artı on altı benim sol taraftaki yüz K'ma eşitmiş. Şimdi karşıya attığım zaman yirmi K on altı. X neydi? yüz K'ydı. beş ile çarp seksen. İşte birinci testin çözümleri tamamlandı. Şimdi ikinci test. Test test yükleyeceğim. Bu testler çok güzel. on beşinci test çok güzel. on altıda da müthiş sorular var. Haberiniz olsun.